Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine başka bir seride daha birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey olacak. Öncelikle video tabii ki de zamansız zamana kayıtlıdır. Yani geniş bir zamanda geçmiş, gelecek ve şu an karması içerisindeki bir zamanda artık ne zaman bu videoya denk gelirseniz o zaman geçerli olacaktır tabii ki de. Ee, evet, şimdi şöyle bir özet geçmek olursa bu, bu videoda daha çok burçlara spiritüel bir rehberlik gözetiyorum. Öyle söyleyebilirim. İlk kartta şurada arkadaşlar daha altta derinlerde yatan bir enerjiden bahsedeceğim. Burada da yine Deniz Kızı Oracle kartlarında da arkadaşlar enerjinize bakacağım. Bu kehanet enerjisi gibi de düşünebiliriz. Yani daha ilerleyen süreçte diye düşünebiliriz. Bu enerji aktif olacak olabilir ya da şu anda aktif olmuş olabilir, oluyor olabilir. Bu da aşk hayatınızda sevdiğiniz kişiden bir mesaj olabilir ya da genel olarak bir kavram sizin karşınıza çıkabilir. Yine buradaki bu neydi? Sırlı sembol kartları. Bu kartları beğeniyorum. Oldukça çok yönlü mesajları var. O yüzden bunu seçtim. Durumunuza bakmak için, sadece durumunuza bakmak için bu kartları kullanacağız. Ve hissiyatınız da tabii ki de bunun içerisinde olabilir. Bu sembol, buradaki çıkacak semboller bizim için önemli olacak. Altında vurguladığı kalıplar da dikkat etmemiz gereken hususlardan olacak. Yani bu konulara dikkat edebiliriz. Ne çıkarsa artık bizim bizim için önemli olacak. İlerleyen süreçte de şu anda da önemli olacak kavramlar olabilir. Benim mesajlarım e, enerji mesaj kartları. Bu da kehanet içerir. Yani kehanet e, içerme olasılığı yüksek kartlardandır benim tasarladığım. Aynı zamanda enerjinin mesajıdır. Yani var olan enerjiden çıkan bir mesaj olarak size gelecek. Burada da arkadaşlar niyet ve hedef. Niyet ve hedefi inceleyeceğiz burada da. Çıkan kelimeden, kavramdan niyet ve hedefi inceleyeceğiz. Yine Osho dönüşüm ve Osho Zen kartlarımız var. Osho dönüşüm kartını bu arada bu videoda ilk defa kullanacağım. O da hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> Yani bu, bu kart hususunda çalışıyorum arkadaşlar. Derin derin, uzun uzun zamana yaya yaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü gerçekten derin bir kart bunlar. Hani bunun, bu kartların ardında ve bu kartın ardında şöyle söyleyeyim size. Bu kartın ve bu kartın ardında derin felsefeler var. Ve yaşanmışlık var. Bu, o yüzden saygısızlık etmek istemiyorum ve öğrenmek istiyorum bu konuda. Neyse. Evet, bu sonra şöyle bir geliyoruz. Şuraya yine burada da tavsiyeler verecek gerçi ama ya hepsi bir tavsiye içeriyor. Onu söyleyebilirim ama hani burası bir tık daha e, nasıl desem uygulamalı ve kehanet içeren der e, diyoruz. E, burası da şuradan sonrası sonrası da içsel olarak size gelecek olan tavsiyeler her zaman geçerli.
Bunlar daha çözümsel, bunlar daha hani kadersel mi desem. Ee, ama ikisi de eş zamanlı önemli olacak arkadaşlar. Şimdi evet, başka ne söylemedim? Söylemediğim bir şey var mı? Ha, bu var arkadaşlar. Şu kartımız var. Şimdi bu kartı sevdim. Sevdim. Neden? Çünkü hayatın yasalarıyla ilgili ee, bir kart serisi bu. O yüzden önemli olacak bizim için. Son nokta vuruşu da bununla yapacağız arkadaşlar. Bu yasaları lütfen burçlar hangi yasa çıktıysa o yasaya özellikle hayatında dikkat etsin. E, bu videoyu her zaman izleyebilirsiniz. Anlamadıysanız tekrardan dönüp tekrardan açıp izle-, izleyebilirsiniz. Bu bir giriş videosu. Bu giriş videosunu her burcun başına koyacağım. Videonun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Ama bu çekim şu anda giriş beş dakika civarında sürecektir diye düşünüyorum. E, bu arada arkadaşlar başlamadan önce niyete daha, daha dahil olabilmek için kanala abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. E, destek oluyorsunuz, görüyorum, abone oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde abone sayımız yükseliyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. O zaman başlayalım. Yengeç. Merhaba yengeç burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nedense sizin halinizi hatırınızı sorasım geldi. Allah Allah. Hayır olsun. Yengeç burcu için niyet alıyorum. Bakalım ne gibi bir rehberlik ve farkındalıklar gelecek bize. Ee, oo, uh, uh. Şimdi yengeç burçları altta yatan, derinlerde yatan e, bir enerji bu. E, bu da volkan enerjisi, power, güç. Güce gelmişsiniz, ne dersiniz? Ama yani bayağı ateş elementi gibi bir güç yani. Coşkulu, atak, yerinde duramayan, gücü böyle damarlarında hissediyorsun. Damarlarında. Öyle. Ama derinlerde böyle em, hani o volkanın patlayacağını, ne zaman patlayacağını bilemezsin ya, böyle çok sakin durur aslında o. Anlatabiliyor muyum? Öyle yani. Güncel enerjinize bakın.
E, buradaki enerjiler beni de etkiliyor bu arada. Mesela ben mesela düşüktüm. Bunu gördüm. Yükseldim bir, birden yükseldim. Öyle oluyor. Şimdi düşebilirim <laughs> falan filan. Düştük. <laughs> Saniyesinde düştük. Arkadaşlar burada ayrılık, ayrılık, ayrılık yani. Birini kaybetmek. İstenmeyen ayrılık durumları var. Ee, ne diyeceğimi bilemedim. Ee, şimdi şöyle, e, içten içe güçlüsünüz, güçlü bir dönemdesiniz ama bir takım kayıpları yaşıyor olabilirsiniz. Bu kayıplar e, yaşanacak da olabilir. Bu kayıp bir ayrılık olabilir örneğin. Bir mal varlığı kaybı olabilir. Birçok şey olabilir arkadaşlar. Bunu ben söyleyemem. Fakat şu andaki güncel enerjinizde böyle bir durum var sanki. Evet, bu çıktı yani. İstenmeyen bir şekilde ayrılık. Arzu edilmeyen bir ayrılık. Bir yükseldik, şöyle fış diye düştük yani. Bakalım neler olacak. Şu anda böyle bir enerjiniz var gibi. Kendinizi bir şeylerden mahrum hissediyormuşsunuz gibi. Yengeç burçları. Niye böyle bir enerjisiniz acaba? Bilemedim. Aa, bu ne ya? Görüyor musunuz ne çıktı? Aa. Arkadaşlar. Biri birinden mesaj geldi. Evlen benimle diyor. Şimdi ben buna ne diyeyim? <laughs> Ne diyebilirim ki ben buna? Biri sizinle evlenmek istiyor yani. Çok açık ve net çıktı. Hani bu barışalım, görüşelim, e, aşk yaşayalım değil, evlen benimle diyor. Neden acaba?
Şimdi siz bu e, acaba şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Şimdi birden aklıma geldi, söylemek istiyorum. Şimdi siz biriyle evlenmek üzereydiniz büyük ihtimalle ya da öyle bir şeyler düşünüyordunuz, planlıyordunuz fakat ayrı düşmüşsünüz gibi bir şey olabilir mi? Çünkü burada da görseli incelersek bakın arkadaşlar, deniz kızı, tabii ki siz deniz kızı pekala olabilirsiniz. Yengeç burcusunuz. Deniz kızlarıdır zaten su grupları. Yani su grup kadınları deniz kızıdır. Şimdi burada bir çocuk bulmuşsunuz. <laughs> Çocuk diyorum. Burada bir adam bulmuşsunuz. Bu adamı kurtarırken adamı adam gitmiş yani. Gidivermiş. Burada. Siz de ona üzülüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu yaşayacak mı acaba diyorsunuz. Yani ölü gibi acaba. Gerçekten üzülüyorum bu duruma diyorsunuz. Bakıyorsunuz, bakın hüzünlü bir ifade var şurada. Yalnız çocuk baygın gibi, yani bilemiyorum. Onu canlandırmaya çalışıyorsunuz. Anlamadım tam olarak. Siz daha iyi bilirsiniz. Fakat bu kişiyle evlenecek olabilirsiniz. Kişiden mesaj geldi size şılaps diye. Evlen benimle diye. Düştü yani. Kendiliğinden düştü. <clears throat> Duruma bakalım. Bu da attı kendini. Aa, aa. Şu an var ya, ürperdim. Gerçekten ürperdim. Arkadaşlar bir dakika mola vermek zorundayım. Çok affedersiniz. Hoşça kalın bir. Arkadaşlar böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Gerçi benim bende oluyor bu sıklıkta. Benim videolarımı, geçmiş videolarımı izleyen bilir. Dikkatli izleyen bilir. Fakat gerçekten yani. Yani <sighs> bir su içtim, böyle bir hava aldım pencereden falan. Bu nedir arkadaşlar şimdi? Evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek, söz, nişan, evlilik teklifi. Bu ne? Ve bu durumdur. Kehanet ya da durum. Durum kehaneti. Kehanet durumu. Yani bir nevi tarot mantığında düşünebiliriz. Bu da öyle aynı şekilde mantıkta. Şaka gibi. Bu nedir ya? Ben söylemiyorum arkadaşlar. Kartlar söylüyor.
Şimdi bu sembol kartlarına bakacağız. Bu da sizin için önemli. Aslında şu, şu mantık bir tavsiye, bir farkındalık yani tavsiye bakımı genel olarak. Fakat ben birazcık da durumunuza bakmak istemiştim. O yüzden buraya ekledim bunları. Enerji, durum karışık. Çok ufak bir alanda. Gerçi şu kadar bir alan diyebiliriz de. Gerçekten enteresan. Aa, döndü vallaha. Gerçekten düşündürücü. Ya hayret ediyorum yengeç burçları. Bakın. Beyaz renk çıktı. Beyaz renk. Yani beyaz rengin neleri sembolize ettiğini, nelerde kullanıldığını az çok tahmin edersiniz. Gündüzü, eril enerjiyi, sonlanmayı, bitişin ardından gelen yeni bir başlangıcı sembolize eder. Bu da budur. Bitiş var burada. Burada bitiş var. Fakat enteresandır. Bitiyor fakat içinizde müthiş bir güç var. Yani bu güç, siz bir kadınsanız ya da erkeksiniz, genelde sevginin gücünden gelir. Bunu insanlar çoğu zaman fark etmez. Ben neden güçlüyüm diye hisseder ama o içindeki aşk enerjisindendir genelde. Onu da söyleyeyim yani. Maddi güç bir yere kadar sizi götürür. Onu söyleyeyim. Çünkü maddi güç kalıcı değildir. İnsanın içinde kalıcı olan duygu, gerçek bir güç duygusu sevgiden ileri gelir. Sevgiden kaynaklanır. Sevilmekten aynı zamanda ve bunu hissetmekten kaynaklanır. Bitişin ardından gelen yeni bir başlangıç sembolize eder. Arkadaşlar ben burada fazla konuşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü ciddi bir konu çıktı. Evleneceksiniz demek istemiyorum. Fakat evlenme konusuyla ilgili bir takım aksiyonlar çıkabilir karşınıza. Yakın zamanda. Bu bir şeyin bitip yeniden başlaması şeklinde olabilir. Ve ciddi bir şekilde başlaması şeklinde olabilir. Çok, çok uzun zamandır konuşulan ve daha yeni yeni uygulamaya konulacak bir şey olabilir. Ne bileyim, başka biriyle boşanıp biriyle, yeni biriyle evlenmek olabilir. Artık nasıl oluyorsa siz daha iyi bilirsiniz. Kolektif enerjiye bakıyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi benim kehanet enerji mesaj kartlarıma bakacağım. Buradaki görsellerin hepsi bana aittir. Benim adıma kayıtlıdır yani, haberiniz olsun. Hepsi benim sanat eserlerimdir yani. Evet. Yani bir bitiş var çünkü burada güncel enerjinizde. Hani bir ayrılık yaşanmış gibi. Orada da yani buna bağlıyorum. Aşırı derecede sıkılmış hissediyorum diyor. Bir takım durumlar tıkanmış gibi aşırı derecede sıkılmış hissediyorum dediniz. Bu karşı taraf da olabilir, siz de olabilirsiniz. Şu anda içinde bulunduğunuz durum da konuşuyor olabilir.
Bu da neydi arkadaşlar? Hedefti, niyetti. Şöyle genel bir niyete bakalım, hedefe bakalım. Ne çıkarsa ona göre yorumlayacaksınız yani. Evet. Bu daha önce shorts videolarında da çıkmıştı. Şifalanmayı kabul et. Şifalanmayı kabul et. Evet, bir şifalanma sürecine girecek olabilirsiniz ve bunu kabul etmek durumunda kalacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ve belki de şu anda bir şifalanma sürecindesiniz. Bakın elinde bu tıp e, sembolü vardır ya. Tıp biliminin sembolü. Onun elinde böyle e, geliyor melek size doğru. Siz bunun kapsamı içine giriyorsunuz böyle. Şifalanma geliyor. Bu mental olabilir ve fiziki de olabilir. Her türlü. O şeye bakıyorum. Hayal. Evet arkadaşlar. Burada şundan bahsediyor. Neyi hayal ettiğine dikkat et. Neyi düşünüyorsun? Hayal ettiğin şek- şekilde gerçekleşiyor bir şeyler diyor arkadaşlar burada. Çünkü her şeyin kaynağı sizin içerisinde. Sizin içinizde. Siz bunu kendi kafanızda yaratıp sonra uygulamaya koyuyorsunuz. Yani ne yaşıyorsanız hepsi sizin sizden sebepli. Çünkü bunu kurgulayan, kafasında kurgulayan ve ardından bu şekilde düşünerek olduran siz sizsiniz yani arkadaşlar. Burada bundan bahsediyor. Yani neyi hayal ettiğinize, neyi düşündüğünüze dikkat etmeniz gerekir. Yani burada kısıtlamadan bahsetmiyorum. Daha farklı bir mindset'ten bahsediyorum. Daha farklı bir düşünce yapısından. Genele yayılmış olarak. Böyle bir anlık bir şey değil bu. Masumiyet çıktı. Burada da arkadaşlar yani bakın buradaki bilgi bir çekirgeye bakıyor, onunla konuşuyor, onunla iletişime geçiyor. Burada gerçekten masum bir enerji var yani. Ve küçük şeylerle mutlu olmanız gerektiği vurgulanıyor. Evet, masum enerjilerde olmanız gerektiğinden bahsediyor. Yani bir şeylere masumca yaklaşmak, çok fazla kafada kurmamak. Burada da hayalde zaten onu anlattı. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Dişil enerji. Bu kart dişil enerji kartı diye bunu dinlememezlik etmeyin arkadaşlar. Herkeste dişil enerji var.
Kabul ediyorum. İki tane çıktı. Bilinçli öz sevgi Anka Rönesansı çıktı. Şimdi bilinçli öz sevgi de şunu diyor. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Burada bir hayat ağacı var. Burada bir nilüfer var. Yeniden doğuş. En, en büyük ve önemli doğuş sizin kendinizi sevdiğiniz an gerçekleşecek. Kendinizi kabul ettiğiniz, kendinizi kendinizi kabul ettirdiniz mi? Bunu bir düşünün. Bunu etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zaman, hayat çünkü sizi bunu etmeye zorluyor. Onu da söyleyeyim yani. Bir şekilde öyle böyle. Zaman içerisinde kendi kendinizi kabullenmek durumunda kalıyorsunuz. Anka Rönesansı'nda da şunu söylüyor. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacak. Evet, burada bir değişiklik söz ediliyor zaten. Bir şifalanma gelecek. Bu sıkılmış dönem sona erecek. Bir kayıp yaşanmış olabilir. Bu kayıp da sona erecek. Yeni bir başlangıç, bu da evlenme şeklinde olacak diyor yani. Bu da bir gerçek. Fakat burada e, ne hayal ettiğinize dikkat edin. Kritik bir süreçte olabilirsiniz. Ben burada mesaj iletiyorum yani. Kartlardan gelen mesajları benden çıktığı kadarıyla, yorumladığım kadarıyla. Şimdi burada arkadaşlar yeni bir değişiklik olacak ve bu size bilgeliğe yol açacak. Bilgeliğe yol açacak. Bu bilgelik de bence bu arkadaşlar. Bilinçli öz sevgi. Bilinçli öz sevgi bilgeliği gelecek size. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve önceliğim kendim oluyorum. Bu konuda da bu yolculuktayken de dikkat etmeniz gereken içinizdeki masumiyeti korumak, yani kirlenmemek, kirli enerjilerden uzak durmak ve ikincisi de ne hayal kurduğunuza dikkat etmek arkadaşlar. Çünkü şifalanma gelecek, bunun işaretini aldık. Biraz kritik bir dönem olabilir. Yani burada psikolojik olarak zorlanacak olabilirsiniz ama her şey sizin sizinle beraber olacak yani, merak etmeyin. Dikkat etmeniz gereken konuları zaten söyledim. Devam da ediyorum. Dedi ki beni bir alsana dedi bu. Evet, rüyalar çıktı. Rüyalarına bak, mesajı al. Rüyalarına bak, mesajı al. Burada da deniz kızının kuyruğu çıktı. Burada da deniz kızı, zaten deniz kızı kartına baktık. O da yani sizlik bir şey yani. Bunu bunu ben sizlik bir şey olarak görüyorum yani. Bu aralar rüyalarınızdaki işaretlere dikkat edin arkadaşlar. Mesela en çok rüyanızda gördüğünüz biri var mı özellikle ya da ne görüyorsunuz? Bunlara dikkat edin yani. Bunlar haberci olabilir. Çünkü size mesaj verecekmiş, öyle diyor. Rüyalarına bak ve mesajı al diyor. Bu aralar hatta rüya gördüğünüz zaman aklınızda kalıyorsa böyle kalanları ufak ufak notlar alsanız fena da olmaz sanki, ne dersiniz? Cadı kartlarımız ne diyecek size bakalım.
Evet, bakın yani burada dediğim gibi destekleniyorsunuz, destekleneceksiniz. Yapmanız gerekenleri zaten belirttim. Diyor ki Moonbeam, e, doğru yoldasın diyor. Ne güzel. Yani gittiğin yol doğru. Şu anda doğru bir şekilde ilerliyorsun diyor sana. O yüzden paniğe kapılmaya, yanlış şeyler hayal etmeye, endişelenip işte ne bileyim e, değişiklik var diye gerilmeye ya da kayıba takılıp yolunu tıkamana gerek yok. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Burada sıkılmış hissediyorsunuz arkadaşlar. Ona dikkat edin yani. Tamam, ha, anlıyorum sizi. Burada enerjinizde bir kayıp enerjisi var. Anlıyorum. E, bu da buna yol açıyor. Fakat e, güzel şeyler sizi bekliyor. Doğru yoldasınız yani. Aa, bir gerginlik var ama. Kesinlikle var. Çok enteresan. Buna bakmak istedim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani birazcık şey oldum, böyle bir garip oldum ya. Allah Allah. Enteresan enerjiler var gerçekten. Büyük bir değişim bekleyin. Burada da değişimden bahsettik biliyorsunuz. Buna ben büyük değişiklik diyorum. Buna. Ve t-, t-, patlama yakın. Bakın patlama yakın volkan enerjisi çıktı. Birden böyle hani ateş yanar ya, çıtır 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 çıtır. Vallahi bir şeyler olacak bak, söyle, demedi demeyin. Bir de ne çıktı biliyor musunuz? Yeterince iyisiniz çıktı. Burada da doğru yoldasınız diyor zaten. Yeterince iyisiniz, büyük bir değişim bekleyin. Bu böyle katlanmıştı. Size de çıkan bu. Bir değişim geliyor arkadaşlar, bakın. Yapmanız gerekenleri size söyledim. Bu konularda çok dikkatli olun. Ama bu değişim iyi bir değişim. Kritik, zorlayıcı ama iyi bir deneyim, şey, geliş şey. Aa, söyleyemiyorum yahu. Değişim arkadaşlar. Şimdi bu yasaya da dikkat edelim. Ben bunları önemli buluyorum bu bakımda. Son olarak size hayatın yasalarından bir kart seçeceğim. Bakalım ne çıkacak yengeç burçlarına. Yani iki tane çıktı. Alasım var nedense. Çünkü kendini böyle al diye atıyor yani. İnanç yasası, ihsan yasası. İhsan yasası, ihsan karmanın etkilerini ortadan kaldırarak mucizeler yaratır. İhsan edin ve ihsan edilmesini kabul edin.
Bakın burada mucizeler yaratın diyor. Karma etkisinde olabilirsiniz şu anda. Yalnız mucizeler sizinle olacak diyor. Bu bir. İkincisi inanç. İnanç dağları yerinden oynatır. Var olan en yüce güçtür. İlahi varlık size inanır. Bu da tabii ki de Oyso'nun güzel mesajına denk geliyor. Şimdi siz neye hayal edip neye inanırsanız o gerçekleşecek. Burada kritik olan nokta sizin bakımınızda aslında bu. Siz burada mindset değişikliğine gitmeniz gerekiyor. Yani düşünce yapısı değişikliğine. Bunu da nasıl gideceksiniz biliyor musunuz? Bakın son kez bir kere daha söylüyorum. Ha, burada da değişim demişti zaten. Evet. Altta kaldığı için göremedim. Mindset değişikliği için, düşünce yapısı değişikliği için, yani düşünme şekli değişikliği. Burada öz sevgiye gelmeniz gerekiyor. Bilinçli bir şekilde hem de. Öyle bir kendiliğinden değil. Kendinizi eğite, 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 eğite. Bir süreç ayırın kendinize. Şifalanma zaten şifalanma süreci diyeyim buna. Kendinizi eğiterek gayet bilinçli bir şekilde aklınızın dizginlerini ele alarak öz sevgiye kavuşmanız en öncelikli yapmanız gereken şey. Çünkü size, size sürekli bunlar geldi. Neden biliyor musunuz? Bakın ben bunu kafamdan uydurmuyorum. Diyor ki doğru yoldasın. Bu ne diyor? Yeterince iyisin diyor. Daha ne desin? Burada da diyor ki inancın, inancın çok önemli diyor. Kendine inanman gerekiyor diyor öncelikle. Evet yengeç burçları, sizin de bakımınız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olup abone olursanız çok sevinirim. Beğenip yorum da atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her ihtiyacınız olduğunda. Hoşça kalın.